Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şekil vermesi oldukça eğlenceli, hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle çok beğeneceğinizi düşündüğüm tahinli cevizli kesme irmik tatlısı tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Tarifimize öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlayalım. Tatlımızın sıcak, şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Uygun bir tenceremizin içerisine 2 su bardağı toz şekerimizi, 2,5 su bardağı suyumuzu alalım. İçerisine çeyrek limonumuzu sıkıp attıktan sonra şekerimiz eriyene kadar iyice karıştıralım. Daha sonra şerbetimizi ocağımıza alalım. Önce yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte şerbetimizi 15 dakika kaynatıp bir kenarda soğumaya bırakalım. Tatlımızın hamuru için yoğurma kabımızın içerisine 1 adet oda sıcaklığındaki yumurtamızı, 125 gram oda sıcaklığındaki tereyağımızı, sizler dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı tahinimizi, yarım su bardağı ince çekilmiş cevizimizi, yarım su bardağı irmiğimizi, 1 paket kabartma tozumuzu alalım ve bir kaşık yardımıyla malzemelerimizin hepsini iyice karıştıralım. Kullanacağınız tereyağının mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Yoksa hamurun içerisinde küçük parçacıklar kalacaktır. Bütün malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra üzerine unumu kontrollü bir şekilde ekledim ve yoğurma işlemine elimle devam ettim. Ben toplamda 1,5 su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hazırlamış olduğum hamurumu büyük bir beze haline getirdikten sonra tezgahımın üzerine aldım ve silindir şekli verdim. Silindir şekli vermiş olduğum hamurumu elimle bastırarak düzelttim. Daha eşit bezeler elde edebilmeniz için hamurunuzu bu şekilde bezelemenizi tavsiye ederim. Hamurumu elimle düzelttikten sonra bir hamur kesme kartı ile küçük bezelere ayırdım. Kesmiş olduğum bezelerimi avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil verdim.
Bütün bezelerimizi hazırladıktan sonra geldik tarifimizin en eğlenceli ve en güzel kısmına. Hazırlamış olduğumuz bezelerimizin üzerine keskin bir bıçak yardımıyla gelişi güzel kesikler atalım. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Daha çok kişiye ulaşabilmem için tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bütün bezelerimiz bitene kadar bu işleme devam edelim. Bütün tatlılarımıza şekil verdikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Tatlılarım pişti. 3-4 dakika ilk sıcağının çıkması için bekledim. Daha sonra sıcak tatlılarımın üzerine soğuk şerbetimi her yerine gelecek şekilde gezdirdim. Tatlılarımızın şerbetini döktükten sonra 1-2 saat dinlendirip servis edebilirsiniz. Eğer zamanınız varsa tatlılarınızı bir gece dinlendirmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde hem kıvamı hem de lezzeti daha güzel olacaktır. Ben tatlılarımı bir gece dinlendirdim. Son olarak üzerlerini toz antep fıstığıyla süsledim. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz ya da sade bir şekilde de servis edebilirsiniz. Hep beraber şöyle tatlımızın iç dokusuna yakından da bakalım. Şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Kıyır kıyır çok lezzetli bir tatlı tarifi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.